Su podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ben kızlarla böyle bir e, şey gideceğim. E, nereye? Kahve içmeye, tatlı yemeye böyle bir öğle vakti.
Ha. Ha. Tatlınız geldi. Peki gel bakalım.
Evet, tatlımız geldi. Denizci yakamla.
<laughs>
Denizci yakamla. Kocam da denizciymiş, hadi uydurayım. Tabii tabii.
Oh, rahatsın vallahi.
Kocam da denizciymiş. Ben onu çok özlüyormuşum, tamam mı kızlar?
Ha gitmiş. Oh yok.
Böyle o kadar özlüyormuşum ki evet.
Gez bakalım.
Onu anmak için bunu... <laughs>
Konseptin dibini sıyıranlar.
Evet.
Ee, Ayşegül.
Ee, ben pantolonu pek beğenmedim açıkçası.
Hı hı.
Ayakkabılarına bakabilir miyim bir de?
Evet.
Yani onları da pek sevmedim.
Neyi sevmedin?
Yani modelini pek sevmedim diyorum. Şu o- orta kattaki o şeyler var ya.
Ha tamam. Teşekkürler. Hı hı.
Niye çok umursamazsın şu an?
Neyi?
Çok umursamaz davranıyorsun.
Ya sen bir öğretmen gibi konuşmayı kes, hesap sormayı kes. Benim üstüme şu anda bir şey yap, gideyim ben.
Ee, hesap sormuyorum ki sana. Yo, hesap sormadım. Öğretmen gibi de konuşmuyorum. Benim konuşma tarzım bu zaten.
Nasıl yani? Tamam, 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 tamam.
Ee, kemerin e, sanırım e, desenli bir kemer. Hani çantanla ikisinin aynısı mı desenleri?
Evet, çantamla uyumlu. Evet.
Yani hoş gözüküyorsun ama çok düzsün. Hani daha iyi geldiğin günler olmuştu ama güzel gözüküyorsun.
Aha. Teşekkür ederim Ayşegül.
Teşekkür ederim.
Emel.
Sucum, sucu, sucucum, su, sucum, sucum.
Cum. Evet, cum.
<laughs> Sucum, e, sana elbise çok yakıştırıyorum fiziğine. E, aynı şekilde pantolonu da çok yakıştırdım. Sade şık görünüyorsun. Hani bak baktığım zaman bulabildiğim bir şey yok. Belki koluna böyle bir saat takabilirdin.
Hı hı.
Çantan böyle çok minik kalmış gibi geldi. Biraz da- ben büyük çanta seviyorum. Biraz daha büyük bir çanta olabilir.
Evet, sen büyük çanta sevdiğin için sana bu, sana göre bu hiç yok şu anda. Bu
Çok küçük.
Cüzdan bu, cüzdan bu sana.
yok as. Aslında bu yok burada.
Cüzdan bana göre evet.
Bu gördüğün şey yok.
Gündüz değil mi çünkü çıkıyorsun? Gündüz, öğlen geliyorsun.
Evet.
Bana göre o bir cüzdan.
Yani kızlar günlük şık yaptım.
Peki. Meryem.
Temiz görünüyorsun.
Nereye daldın sen öyle? Nerelere daldın?
Uzak diyarlarda
Ay kimi düşünüyorum bu sefer?
Nereye daldın?
evli barklı.
Öyle hayatıma daldım.
Benim kardeşim.
Bir şeyler düşünüyorum.
Varoluşunu mu sorguluyorsun şu anda?
Overthink. Neyi?
Varoluşunu mu sorguluyorsun? Ben bu dünyaya niye geldim?
Evet.
Bu
<laughs>
Evet.
hayattaki amacım nedir? İnsanlığa nasıl bir fayda sağlayabilirim?
Kiminle evleneceğim?
Sonra böyle yapıyorum. En iyisi ben bugün
Diyorum ben
Allah'ım
şuraya gül takayım diyormuş.
kardeşimi düşünüyor.
ya Rabbim ya.
<laughs> O kadar düş- Öykü Hanım o kadar düşünüyormuş.
Bütün dönüp... Ha?
En, en iyisi ben şuraya bir gül takayım da şey podyuma çıkayım diyormuş.
Yoksa sonra söylediğini duydun mu?
<laughs>
Kiminle evleneceğim dedi.
Ben biliyorum.
Bütün derdi o yani.
Evet.
Ay canım benim ya.
Gerçekten.
Ne güzel. Allah herkese böyle dertler versin.
Ay hiç belli olmaz.
Artık fazla düşünme. Bak düşünme diye Rabbim ayağıyla gönderdi kısmeti sana.
Her an her şey olabilir. Evet, her an her şey olabilir bak.
Önce görümceyi tanıdın. Kaleyi içten fethediyorsun. Daha neyin peşindesin?
Görümceyi şu an daha çok sevdim ama.
Oy.
Efendim?
Kardeşinden.
Aa.
Evet.
Daha da mutlu olursun işte.
Evet.
Eşinin ailesiyle iyi anlaşırsan, yani hayat sana cennet o zaman. Ha şöyle, sen, sen hiç baktın mı?
Beni onaylıyor musun görümce? Ha?
Emel'in profiline girip baktın mı erkek kardeşini?
Kardeşini görmedim.
Görmedin.
Aa görmedin.
Aa.
Görmediği kişiyi nasıl dün ve dört
Bakmış ama.
Bakmış mı?
kez buluştun?
Evet, gör.
Yani bu kadar mı yok diyorsun?
Ya Emel gibidir.
Benim üç tane erkek kardeşim var. İstersen seç beğen yani. Boy boy, rengarenk. Hangisini istersen. Ben göstereceğim o fotoğrafını. Öyle görmeden nereye yürüyorsun? Dağa taşa yürüdün.
Hayatım ama bir, bir saniye.
Uçan kuşa.
Ay, bir saniye. Öyle herhangi bir değil. Tescilli adam yani.
Öyle mi?
Tabii.
Evet, Türkiye'nin en çekici erkeği.
Aa.
En çekici erkek.
Wow, şaka yapıyorsun. Göstersene
Evet.
Ya.
fotoğrafını. Ben ama evliyim ya.
Aa!
<laughs> Evli oldum aklıma gelmiştir.
Su önce ben konuştum ama lütfen. Önce benim.
Evet.
Yok canım, al senin olsun. Benim zaten var bir tane dünyalara bedel diyormuşum.
Tamam.
İki gün sonra ayrılıyorum.
Şimdi yani o yüzden bir bakman lazım. Bir insan merak etmez mi?
O-
Aa, hiç bakmadın mı? Bence bakmışsındır.
Hayır vallahi görmedim. Bana göster.
Lütfen bir gör, ondan sonra konuşalım.
Tescilli ya görme ihtiyacı duymadım.
<laughs> Zaten onaylamışlar.
He.
Ek olaya gerek yok.
Canlısını görebilir belki.
Şey gibi değil mi?
Ya.
Paketleyin et buradan.
Aa!
<laughs> Ya Meryem, her şey çok acil senin için şu anda.
Boyu kaç?
Evet, bir yorum alalım.
Ee, kombinini beğendim. Ee, yani temiz duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Puanları görelim o zaman biz de. Vane bu arada yorum yapsın.
Şey şey yorum yapacaktı.
Aa, Dilara.
Merak ettim Dilara'yı.
Peki Dilara.
Ben e, çok şık duruyorsun diyecektim. Çok beğendim.
Ayakkabılarına bay- bayıldım Dilara. Ay bir tur versene giyineyim şurada yürüyeyim. <laughs> Şöyle iki dakika göstereyim.
Vane senden de alayım.
Bence çok temiz ve şık duruyor. Yani hiçbir kusur yok.
Temiz duruyor. Peki. Ayşenur'dan da görelim.
Teşekkür ederim.
Dörtler, beşler, dörtler. Var mı soracağın?
Teşekkürler, sağ ol.
Peki hazırsan geçebiliriz.
Evet.
Bol şans.
O kadar ısrarlı kalmak istiyorsun, o kadar ısrarlı yarışmak istiyorsun, o kadar bize de iyi geliyorsun enerji olarak. Hakikaten ben seni çok seviyorum. Kim ne derse dersin, bi- biz burada çok güzel e, anlaşıyoruz seninle.
Ve ben sizin hepinizi çok seviyorum.
Ama kombinlerinde gide gide, gide zayıflıyor, zayıflıyor.
Kötü olmaya başladı değil mi?
Yani sanki gitmek istiyorsun.
Evet.
Ben böyle bir şey anlamaya çalışıyorum.
Bunu kabul ediyorum. Bunu kabul ediyorum. Ee, ç- e, biraz galiba yoruldum gibi. Ondan dolayı olabilir.
Evet.
Yoruldum, ondan dolayı geçiyor.
Ama sona doğru daha coşman gerekiyordu.
Ay.
Ee, kötü değilsin asla ama sıradan.
Evet.
Yani şu andaki bu ileride de e, zamanda hiç yani bu kombin beklemedim senden. Ee, hakikaten beklemedim böyle bir şey.
Teşekkür ederim, sağ olun. Kusura bakmayın.
Su, ben bu günlük kombini beğendim. Çok temiz olmuş. Bunlar zor kombinlerdir. Özellikle trikolar çok çabuk yaşlanır. Yani daha ağır gösterir insanı. O yüzden o trikoyu çok güzel, çok doğru bir modelle, denim galiba. Denim mi, gabardin?
Denim. Yazlık bir denim.
Çok güzel bir denimle kombinlemişsin. Pantolonuna bayıldım. Trikonu da çok sevdim. Ben triko giymeyi de yapmayı da çok severim. Çünkü triko çok zamansızdır. Doğru giyildiğinde de hayat kurtarıcıdır. Çantanın küçüklüğünü de çok beğendim. Ayakkabılarını görebilir miyim? Ayakkabıların da çok güzel.
Evet, şey spor yapayım dedim. Çünkü insanlar günlük hayatta böyle illaki vatkaları büyük büyük gezmiyor sokaklarda.
Çok beğendim.
Ondan dolayı hani bazen böyle şeyler de göstermek lazım diye düşünüyorum.
Evet. Bir günlük stil olarak kendi içinde çok tutarlı, renklerin çok güzel, çok temizsin, saçının, makyajının uyumu. Ee, ben çok beğendim günlük bir stil.
Aa, teşekkür ederim, sağ olun. Mersi.
Evet, kolay, yani basit görünüyor ama bu basiti yapmak da bence çok kolay değil.
Teşekkürler.
Su, ben seni çok beğendim.
Gerçekten teşekkür ederim, sağ olun.
Gerçekten beğendim. Ee, kızlarla buluşup kahve içmeye gidiyorsun.
Evet.
Ee, gayet güzel bir kombin.
Günlük yaptım hani.
Yok yani ben üzerindeki trikoyu aslında hani tarz olarak belki birazcık yani yaşça olgun bir e, tarz var ama e, sen onu çok güzel sporlaştırmışsın ve çok
Şöyle göstereyim yakasını.
Bakkalda da gidebilir böyle.
güzel. Ha?
Bakkalda da gidebilirsin böyle.
<laughs> Ya çok...
Gidebilir tabii tabii gidebilir.
Tabii canım, günlük tamamen.
Bakkala gidebilirsiniz böyle.
Evet.
<laughs>
Ama hani sen zaten dün de bunu belirtmiştin.
Ekmek almaya.
Hani bizden çok günlük kombinler bekliyorlar. Ee, genelde hani bazı yaptığımız kombinleri çok abartı buluyorlar.
Biliyorum, biliyorum.
Hani biz bunları yapamıyoruz. Daha çok günlük kombinler gösterin.
Ya çok istiyorlar, yazıyorlar. Bir sürü kişi yazıyor bana <clears throat> bununla ilgili.
Evet. Ee, bana da geliyor bu arada bu tip yorumlar. Onu ben de söyleyeyim.
Ha.
Ee, sizden daha gündelik kombinler de görmek istiyor insanlar. Ee, yani işte bir yemeğe nasıl gidilir, bir kahveye arkadaşınla kahve içmeye nasıl gidilir? Bunları da görmek istiyorlar.
Biliyor musunuz, yapıyorlar da bana fotoğraflar yolluyorlar. Mesela yapıp yolluyorlar.
Ben çok beğendim.
Üşenmeden.
Ee, benim söyleyeceklerimi zaten Nur da güzel bir şekilde ifade etti. Ee, çok hoşuma gitti. Çok güzel kombinlemişsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
dört nokta altı arkadaşlarından aldım puan. on yedi nokta altı gün toplamı.
Teşekkür ederim.
Seni yerine alıyorum. Geçebilirsin Su.